Bu videoda sera maliyetleri ne kadar, bu soruların cevaplarına bakacağız. Ekonomik çadır sera kampanyaları sayfamızda görüntüde de gördüğünüz gibi on yedi bin T L ile elli bin T L arasında büyüklüklerine göre değişmektedir. Dilerseniz videoyu durdurup detaylıca hangi fiyat aralıklarla baktığınızı inceleyebilirsiniz. Sayfaya devam ettikten sonra ekonomik çadır sera kampanyalarına ait bu, e, çadır seraların ebatlarını burada görmek mümkündür. Videoyu durdurup detaylıca inceleyebilirsiniz. Dediğimiz gibi on yedi bin T L ile elli bin T L arasında değişiklik göstermektedir. Video sizler için yararlı olduysa videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.